Bugün size
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Daha başlamadık, bir dakika. Kamera arkası. Evet. Evet. Şimdi bir duyuruyla birlikteyiz. Videoya geçmeden önce bir duyuru yapacağım.
zor bir şey.
Bu duyuru herkese önemli olacak ve aklına yazsam.
Çok kötü. Üzücü.
Herkese önemli olacak. Size bile. Evet, bu videoyu izleyen sen. Niye bana yorum atmıyorsun?
Yok.
Veya niye like atmıyorsun? Bunları hep senin için video çekerken
Yapın.
sen izleyen niye
Yok.
bize destek vermiyorsun? Şimdi gider. Büyük abonesi olan kanallara destek verirsin de bana niye destek vermezsin?
Çok üzücü video anlatacağım size.
Evet, like ve yorum ve abone.
Niye?
Siz böyle boş boş izlerken ben uğraşıyorum videolar için.
Niye oyun
Trend, şarkı ve vesaire gibi.
Like'dan
Evet. Bundan sonra sen
öleceksin.
ne ölmesi ya? Evet, sen. Sen artık yorumu atarsan adamsın.
Evet. Like olursan çok deli bir senaryo olmazsa.
Bye bye.
Görüşürüz. Sizlerle birlikte.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte YouTuber'ları taklit ediyoruz.
Bugün sizlerle birlikte ve
Ve video like atmayı unutmayın. Ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
like
Duyuruda dediğim gibi şeyleri yapın. Evet, bugün YouTuber'ları taklit ediyoruz. Şuraya yazsan. Taklit ediyoruz. Evet, şimdi ilk YouTuber'ımıza başlayalım. Bir dakika.
İlk YouTuber.
İlk YouTuber Enes Batur. Evet.
Evet. Enes Batur.
Evet, Enes Batur. Bu videoda montaj olacak arkadaşlar. Like
Beğeni geldi.
atmayı unutmayın. Hemen başlayalım. Evet, ilk önce kimle başlayalım?
Furkan Yaman. Furkan Yaman'la.
Yok. Yön tuşu oyun kanalı. Hadi. Yön tuşu oyun kanalı. 1, 2, 3. Ben başlıyorum ilk önce. Hop. Hepinize arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te
Lampa oyunu.
Rambo bebek modu oynuyoruz. İşte hatırladığım video. Şimdi sen giriş yap.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte lampa bebek modla devam ederiz.
Öyle değil bu. Hop. Evet arkadaşlar.
Öyle.
Ay.
Bak merhaba arkadaşlar, bugün sizler
O ne be? Evet. Şimdi kendi kanalımın girişini yapıyorum. Sen beni abini iyi tanırsın. Sonra da seninkini yapacağız hadi. Bak şimdi 3, 2, 1. Ben başlıyorum zaten, ben %100 iyi yapacağım. Merhaba arkadaşlar, bugün sizler birlikte stres çarkı inceliyoruz.
benim girişim.
Hayır, benimkini yap.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte stres çarkı inceliyoruz.
Evet, doğru biliyor. Evet, doğru biliyor. Evet, şimdi senin kanalının girişine yap. Kendi kanalının girişine.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne de futbol
Evet, öyle giriş yapıyorum. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte... Yok öyle değildi.
öyle de.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte online kafa topu oynuyoruz. Yanımda Çağatay var. Hoş geldin Çağatay. Evet, öyle bir giriş yapıyorum. Niye sen bana abi demiyorsun? Kafa. Niye yapmıyorsun?
Evet, şimdi de Enes Batur. Enes Batur dedik ya.
Yani Enes Batur'u denemedik ama Orkun'u ışıtmaya deniyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle hızlı konuştum.
Yok öyle değil. Öyle değil. Merhaba Orkun ve bugün sizlerle birlikte soru cevap yapıyoruz. Şimdi sen gir.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kötü mü gidelim? Neyse tekrar bak.
Her neyse ben giriş yapıyorum tekrar. Dur.
Bu ne? 15 like butonu.
Arkadaşlar bugün neydi o ya?
Yok. Bu ne ya? Lapındım.
Yok. Lord of Murat. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba askerlerim.
Lord of Murat. Merhaba askerler, ben Lord of Murat ve bugün CS 1.6 oynuyoruz. İnşallah doğrudur. Şimdi sen söylüyorsun.
Evet askerlerim, bugün sizlerle birlikte öyle dedi. Evet arkadaşlar. Neyse arkadaşlar diyor zaten. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte.
Her neyse başka bir YouTuber'a giriş yapalım. Gençhane. Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet ve bu... Dur öyle değil. Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet ve bugün sizlerle birlikte sevgilime ayrılma şakası yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yine bir sevgilimle aynı şakası yapıyoruz.
Her neyse, videoya devam. Evet, başka kimin girişini yapsak?
O Furkan. Furkan. Yaman.
Furkan Yan. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte BİM ve A101 kapışması yapıyoruz.
Sizler birlikte. Evet.
Yanımda
Unuttuk ya.
her neyse işte biri vardır.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Furkan ama.
Kimi yapıyoruz? Yok.
Evet.
Saltamen. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte eski yıllardan kalma videoları izliyoruz. Veya uçak kazalarını izliyoruz. Videolar katarsanız beni çok sevinirim. Hemen videoya geçelim. Hani böyle diyelim. Başka kimi yapabiliriz?
Ben yapmadım ya.
Onu sana yapma artık. Onu yapamazsın. Bye bye yap.
Bay bay.